Cumhuriyet Halk Partisi Tunceli Milletvekili Gürsel Erol, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Zeki Kaplan ve Yönetim Kurulu'yla birlikte AK Parti Elazığ Seçim Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Görüşmede değerlendirme yapan Cumhuriyet Halk Partisi Tunceli Milletvekili Gürsel Erol, 16 Nisan'da yapılacak referanduma yönelik AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'nde bir araya gelerek ortak nezaketin, hoşgörünün ve dostluğun konuşabilmesinin güzel olduğunu vurguladı.
AKP'nin 16 Nisan'da yapılacak referanduma yönelik seçim koordinasyon merkezinde AK Parti'nin il başkanıyla, yöneticileriyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanının ve Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekilinin bir araya gelerek ortak nezaketi, hoşgörüyü, dostluğu konuşabilmesi, her iki il başkanının da kendi partilerinin 16 Nisan'daki reforma bakış, referandumuna bakış açısını ifade edebilmeleri, aynı çatı altında bunları seslendirebilmeleri, işte siyasetin güzelliği bu. Bu örnek davranış keşke Türkiye'nin bütün illerine yansısa. Ben ayrıca milletvekili olarak Sayın Başbakanımızın Tunceli'ye gelmesiyle orada da resmi protokolde görev alıp Sayın Başbakanımı ili milletvekili olarak karşılayan Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki tek milletvekiliyim. Aslında yapılması gereken bu. Keşke benim genel başkanım da bir ile gittiğinde AKP'li milletvekilleri aynı şekilde benim genel başkanım da karşılasa ve diğer illerde CHP'li milletvekilleri yine başbakan, cumhurbaşkanı karşılayabilse. Bunlar medeni siyasette olması gereken değerlendirmeler diye düşünüyorum.
Referandumun siyasi bir tercih olmadığını ifade eden Erol, seçmenlerden konuyu araştırarak, ellerini vicdanlarına koyarak oy kullanmalarını istedi.
Bu referandum siyasi bir tercih değil. Referandum, işte demin Sayın Başkanımızın sistemle ilgili bir değişikliğe ilgili önerisi şeyi değerlendirmesi, CHP İl Başkanımızın bunun bir rejim değişikliğiyle ilgili değerlendirmesi. Herkes farklı değerlendirebilir ama seçmenlerimiz, hemşerilerimiz bu konuyu eline burnuna kendileri araştırarak, ellerini vicdanlarına koyarak, inançları değerler, yargılar üzerinden oylarını kullanırlarsa en azından vicdanen oy vermiş olacaklar ve daha doğru bir sonuç almış olacaklar.
16 Nisan akşamı ne olursa olsun milletin iradesine saygı duyacaklarını dile getiren AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze ise milletin iradesi doğrultusunda bundan sonraki siyasi hayatlarını devam ettireceklerini ifade etti.
6 Nisan akşamı her ne olursa olsun milletin iradesine saygılı olduğumuzu, milletin iradesi doğrultusunda bundan sonraki siyasi hayatımızı devam ettireceğimizi buradan tüm Elazığ'a, tüm ülkeye, tüm dünyaya ilan ediyoruz.